Evet arkadaşlar merhaba. İmran Hoca YKS kanalında Dil Bilgisi Soru Çözüm Kampımızda 12. günümüzdeyiz ve bugünün başlığı nedir arkadaşlar? Fiilimsi, bir diğer adıyla eylemsiler diyoruz ve fiilimsilerin 3 başlıkta incelendiğini biliyorsun. Senden ricam soru çözmeden önce konu anlattığım videoya bir göz at, bilgi eksiğin kalmasın. Fiilimsiler, isim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller diye 3 başlıkta toplanır. İsim fiiller, siz mayışmak diye bunu kodluyorsunuz diye biliyorum. Ma eki, ış eki, mak eki, sıfat fiiller, an ası, mezar dikecekmiş ekleri. Zarf fiillerde 12 tane çok kullanılan zarfımız var. Ken gibi, casına gibi, a a gibi, alı eli gibi, maksızın gibi, asiye gibi, ınca gibi, ıp gibi, arak gibi, dıkça, madan, dığında, remez. Zarf fiillerin sayısı çok ve diyoruz ki işte bu ekler eklendiği fiili ya isimleştirir, ya sıfatlaştırır ya da zarflaştırır diyoruz. Hadi ilk sorumuzla bir başlayalım. Ben gerektiği yerde gene hatırlatmaları yapacağım. Numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi kullanılmıştır? Arkadaşlar soru kökünde fiilimsi kullanılmıştır diye sorulmuşsa sen 3 fiilimsi türünü de aramak zorundasın. Yani isim fiil mi var, sıfat fiil mi var, zarf fiil mi var? Özellikle birini belirtmişse işte hangisinde zarf fiil kullanılmışsa o zaman ne yaparsın? İsim fiille sıfat fiili aramazsın gibi. O yüzden fiilimsi dediyse üçünü de arayacaksın. Hemen birinci soruda önce Tekke Deresi'nin üstü karardı, sonra şimşekler çakmaya başladı. Bak burada çakmak eyleminin ma ekiyle ne yaptı? İsmini koydu. Dünyada her şeyi biz isimlendiririz ya. Bizim isimlerimiz var, ağacın ismi var, toprağın ismi var, kitabın, defterin, eylemin de bir ismi olmalı. Onu diğer şeylerden ayırt etmek için o zaman mayışmak ekleri bir fiilin ismini koyar ve A seçeneğinde kullanılmıştır. Çakmaya derken artık isim olmuş ki bakın ismin yönelme hali ekini de almış. Bu da onun ispatıdır diyeceğiz. Hocam isim fiili neyle karıştırırım mame isim fiilini? Olumsuzluk ekiyle karıştırabilirsin ama bağlamda anlamdan çıkarırsın. Mesela gel, gelme.
Burada gelmemesini istiyor, olumsuzluk bildiriyor dersin. Peki gelmeyi düşünmüyor dediğim zaman artık olumsuzluk değil, gelmek eyleminin ismini koymuş olursun. Bir de kalıcı ad yapabilir bu ekler, kalıcı isim deriz buna. Mesela dondurma yedik diyor. Şimdi burada ne olumsuzluk eki ne isim fiil eki, yapım ekidir. Evet, kalıcı isim yapar. Çünkü bir nesnesi var. Olmayan bir şey yiyebilir misin? Dondurma nedir? Sütlü bir tatlıdır. O zaman hocam dondurma dediğinde yapım eki, kalıcı isim yapan yapım eki der geçersin. Veya çakmak. Çivi çakmak zordur diyor. Bak burada isim fiil. <coughs> Çok pardon. Burada isim fiil çivi çakmak eylemin adını koydum. Ama ateşi çakmak ile yaktı dediğim zaman orada bir nesneye ad olmuş, kalıcı isim yapmış. Bunu dediğim gibi bağlamdan fark edebilirsin. Bir nesnesi varsa o zaman isim fiil değildir. Bir işin, oluşun, hareketin adını koymuyorsundur orada. Dikkat et diyorum. Peki ikinci sorumuzdayız. Kelimelerden veya kelime gruplarından hangisi isim fiil değildir? İnsan yeme, içme ve sadece şuraya bakarak karar verme. Sen buna olumsuzluk da diyebilirsin o zaman. Bağlam yani cümle ortamında ne görevde bunu görmen gerekiyor. O yüzden lütfen bu üşenmeyin, soru köklerini okuyalım. İnsan yeme, içme ve çoğalma bakımından bitkidir. Yeme eyleminin adını koydum. İçmek bir eylemdir, iş, oluş, hareket adını koydum. Çoğalma adını koydum. O zaman yeme, içme bunlar isim fiil ekidir, doğrudur. Çoğalma aynı şekilde, hareket etme. Burada hareket etmesi yönünden sen hareket etme deseydi hocam olumsuzluk derdiniz. Fakat hareket etmesi yönünden etmek eyleminin adını koymuş. Hatta bir de onun etmesi ne yapmış? Buraya iyelik eki getirmiş. Artık isimleştirdi ki iyelik eki getirmiş. Görünüş nedir? Gene isim fiil görünmek eyleminin adını koydu. İcap ettiği. Şimdi et, tik, i, burada bir yumuşama olmuş. Burada bir fiilimsi var mıdır? Vardır. Anası mezar dikecekmişin dık dikidir. Fakat ben ne arıyordum? İsim fiil arıyordum. O nedenle E seçeneği isim fiil değildir. Ama fiilimsi var mıdır sorusuna evet derdik. Dık, dik, sıfat, fiildir.
Geldik üçüncü sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir diyor. Ölünce, yormak, bulundukları, görüşmeye olmuş. Şimdi bakıyorum ölünce, ınca, ince zarf fiil. Yormak, mak isim fiil. Bulunduk, anası mezar dikecekmişin dık diki. O zaman sıfat fiil. Görüşmeye isim fiil. Olmuş idi. Hocam olmuş, olmak fiili mişli geçmiş zaman kipinde çekimlenmiş. Hatta birleşik zamanda çekimlenmiş arkadaşlar. Olmuş idi ek fiilini almış ve ne diye adlandırırız burayı? Öğrenilen, duyulan geçmiş zamanın hikayesidir. Öyle değil mi? İkinci zamanım di olursa hikaye birleşik zamanı diyordum. Peki burada fiilimsi var mı? Yoktur hocam. O zaman benim cevabım E seçeneği. Geldik dördüncü sorumuza. Numaralanmış dizelerin hangilerinde fiilimsi kullanılmıştır? Bursa'da bir eski cami avlusu yok. Küçük şadırvanda şakırdayan su. Nasıl su? Şakırdayan su. Anası mezar dikecekmişteki an, en sıfat fiildir hocam. Orhan zamanından kalma bir duvar ve <clears throat> çok pardon. Bakıyorum kalma. Burada nedir? Kalmak eyleminin adını mı koymuş? İsim fiil mi? Evet hocam. O zaman 2 ile 3 yani B seçeneği benim cevabım. Onunla bir yaşta ihtiyar çınar, fiilimsi yok. Eliyor dört yana sakin bir günü, fiilimsi yoktur dedik. Evet, 5. sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsidir? Sevincinden, gelince, çıkıyorum, dinlemedi, çıkacağım. Sevinç ismi, onun sevinci, iyelik, N kaynaştırma harfi, den ayrılma hali, fiilimsi yok. Gelince, gelmek fiili, ınca, ince, zarf fiil ekini almıştır ve burada fiilimsi vardır. Benim cevabım B seçeneği. Çıkıyorum, çıkmak fiili şimdiki zaman birinci kişide çekimlenmiş, fiilimsi yok. Dinlemedi, mameyi gördüm ama bu olumsuzluk ekidir. Olumsuzluk eki, bu bir isim fiil değildir. O yüzden yok. Çıkacağım, çıkmak fiili acak, ecek, gelecek zaman kipi birinci kişide çekimlenmiş. Burada da yok. O nedenle cevabım B seçeneği. Altıncı soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmıştır diyor. Milli takım zorlu geçeceği düşünülen maçı güle oynaya kazandı. Şimdi geçeceki derken arkadaşlar burada sıfat fiil var.
Acak ecek, hatta yumuşamış değil mi? Geçeceki, geçeceği ve düşünülen, burada da sıfat fiil var ama ben ne arıyorum? Zarf fiil. Güle oynaya, burada E, E, A, A zarf fiili var. Koşa koşa geldi, güle güle anlattı derken o zaman burada A, A, E, E zarf fiili kullanılmıştır dedik. B'de rüzgar küçük kızın altın rengi saçlarında geziniyordu. Burada var mı? Hayır. C'de baharı bekleyen an sıfat fiil var. D'de minik kıza güzel bir elbise almak isim fiil var. E'de soyut eserler okuyucuya zor görünebilir. Burada da bir fiilimsi yok. O nedenle cevabımız Adana. Yedinci sorumuz, aşağıdaki dizelerin hangisinde isim fiil kullanılmıştır? Ne arayacağım? Mayışmak. Çayır çimen yaz olunca biçilir. Bak ınca zarf fiil. Yar elinden zehir olsa içilir. B seçeneğinde geçti bu devranın devri bozuldu. Gülistan bezminin gülleri soldu. Yok. C'de yaz gelende an sıfat fiil. Çıkam yayla başına kurban olan toprağına taşına. D'de alçaklı yüksekli evlerin mi var? Kırmızı çubuklu bağların mı var? Yok. E'de yar bizi eylemiş davet bezmine. Yüzüm yok varmaya yare ne çare. Varmaya derken mame varmak fiilinin adını mı koydu? Evet. O nedenle cevabımız E seçeneğidir dedik. Hemen 8'e bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat fiile yer verilmiştir diyor. Sıfat fiil ekleri neydi gençler? Anası mezar dikecekmiş ve adlaşmış durumda olsun diyor. Adlaşmış sıfatın ne olduğunu sen artık biliyorsun. Niteleme sıfatında isim düşürülür. Geriye ek kalırsa bu niteleme sıfatına eklenir. Buna adlaşmış sıfat denilir. Bakalım, Mehmet Kaplan denemelerinde Türkçenin problemlerini ele almış ve bu problemlere çözümler sunmuştur. Yok. O dili sadece bilim yönüyle değil, sosyal yapısı bakımından da büyüteç altına almıştır. Hayır. Burada da yok. Mehmet Kaplan'ın kültür ve dil üzerinde özellikle durması, tamam burada isim fiil filan var ama ben ne arıyorum? Sıfat fiil arıyorum. Türk kültür ve Türk dili arasındaki ayrılmaz bağ. Hocam burada sıfat fiil var. Nasıl bağ? Ayrılmaz bağ ama adlaşmış durumda değil. Bağ ismini ben hala görüyorum.
Duyduğu inanç, gene sıfat fiil var mesela ama adlaşmış durumda değil. Bu da değil o zaman. Mehmet Kaplan'a göre ana dili öğrenirken zarf fiil var. Bunu aramıyorum. Edinilen yanlışlıklar. Bak burada da sıfat fiil var ama nasıl yanlışlık edinilen? Bu değil. Biz adlaşmışı bulacağız. Eksiklikler yeni öğrenmeleri olumsuz etkileyecektir. Ve E'ye bakıyorum. Dil dünyasında emek harcayanlar, harcayan, harcayan insanlar. Nasıl insan? Harcayan insan, insan ismini düşürdü, eki harcayanlar buraya ekledi ve adlaşmış sıfat durumundadır. Buradaki fiilimsimiz dedik. Bir sonraki sorumuza geçtik. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinde diğerlerinden farklı bir fiilimsi türü kullanılmıştır? Abdal ata binince bey oldum sanır. Inca zarf fiil. Kar yağdığı gün tozar, dık dik sıfat fiil. Karpuz kabuğunu görmeden denize girme, madan meden zarf fiil. Bir göz ağlarken öbür göz gülmez, ken zarf fiil. Sora sora Bağdat bulunur, a a zarf fiil. O zaman nedir doğru cevabımız? B seçeneği fiilimsidir fakat sıfat fiildir. Diğer fiilimsiler zarf fiildir. 10. sorumuz, bu parçadaki altı çizili fiilimsiler türlerine göre ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Okurken zarf fiil diyorum. Tutarak zarf fiil. Kambur durmasına ma isim fiil. Yaslanamadığınız, dıkınız sıfat fiil. Değil mi? Yaslanamadığınız nedir burada? Nedir? Dık dik. Anası mezar dikecekmişin dık diki. Kalan sıfat fiil. O zaman bakıyorum zarf fiiller 2 oldu. Sıfat fiiller 2 oldu. Ama isim fiil bir tane. O zaman diyorum ki cevabım C seçeneği. 11. sorumuz, numaralanmış dizelerin hangilerinde fiilimsiye yer verilmiştir? Gene fiilimsiye dediği için 3 fiilimsiyi de arayacağım. Topraklarında doğmuşum. Anamdan emdiğim süt, emdikim sıfat fiil mi arkadaşlar? Evet. Çeşmenden tarlandan gelmiş, emmilerim hudutlarında, senin için dövüşürken zarf fiil mi? Evet. O zaman 2'de sıfat fiil, 5'te zarf fiil var. Var mı seçeneklerde 2 ile 5? Evet hocam, C seçeneği.
12. sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil yani bağ fiil kullanılmamıştır? Aklındakileri söylemeden sorunlara çözüm yolu bulamazsın. Madan meden zarf fiil. Elindeki işleri bitirip biraz dinlenmek istiyor. Ip ip zarf fiil. Benim sana söylediklerimde bu dık dik sıfat fiildir. Yanlış anlaşılacak hiçbir şey yok. Gene nasıl şey yanlış anlaşılacak acak ecek sıfat fiildir. O nedenle cevabım C seçeneği. Çocuk koşa koşa yanımızdan uzaklaştı. Hocam koşmak fiili A, E, A, A zarf fiilini aldı. Sınavları biter bitmez annesinin yanına gidecekmiş. R, mez hemenlik anlamını katan bir zarf fiildir. Burada da var. Cevabımız C seçeneğidir dedik. Ve zarf fiil ekini almış olan kelimeler cümlede zarf tümleci olurlar. Mesela sınavları biter bitmez annesinin yanına gidecekmiş. Ne zaman gidecekmiş? Sınavları biter bitmez. Ne zaman sorusuna cevap verdi. Zaman zarfından zarf tümleci oldu. Çocuk koşa koşa yanımızdan uzaklaştı. Nasıl uzaklaştı? Koşa koşa. Ne yaptı? Bak gene zarf tümleci yaptı. Veya elindeki işleri bitirip biraz dinlenmek istiyordu. Şimdi bakıyorum nasıl dinlenmek istiyordu? Elindeki işleri bitirip zarf tümleci yaptı. Çünkü nasıl sorusuna durum hal zarfı cevap verdi. Aklındakileri söylemeden sorunlara çözüm yolu bulamazsın. Nasıl sorunlara çözüm yolu bulamazsın? Aklındakileri söylemeden gene zarftır dedik ve cevabımız Ceyhan. Bu testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hadi bakalım, kolay gelsin.